Bizler bu dünyayı yeniden yönetme imkanına sahip olursak eminiz ki çadırlarında kimsesiz çocuklar yanarak vefat etmeyecektir. Biz bu zulme asla ne sebep oluruz ne müsaade ederiz. Sevgili gençler, bu bilinçle bundan sonraki hayatınızda her birinize başarılar diliyorum.
Yok. Önemli olan bu çocukların geleceği, mutluluğu, topluma, millete, vatana, millete faydalı birer birey olmaları. Bu bizi açıkçası ümitlendiriyor. Ama şunu ifade etmekte yarar görüyorum. Midyat Meslek Yüksekokulu olarak 7 bölümümüz var. 7 bölümde gerçekten marka değerinde bölümler halindedir. Ve çok nitelikli gençlerimiz yetişiyor.
Ben bilgisayar bölümünden mezun oldum, bilgisayar programcılığından. İşte ilerideki bölümü 4 yıl daha tamamlamayı düşünüyorum bilgisayar mühendisliğinde. 2 yıl daha okuyacağım. Ondan sonra yurt dışını düşünüyorum. Bakalım öyle.
Çok teşekkür ederim onlar için. Buraya kadar beni getirdiler. Vallahi emeklerine saygı duyuyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok sağ olun.
Çok çok memnun oldum. Kızımın başarılarını dilerim. Sürekli beni gururlandırıyor. Ondan çok razıyım. Yolu açık olsun.
Valla çok memnun oldum mezuniyetinden dolayı. Yani büyüdüğünü gördüm. İşte ayaklarının üstünde durmayı gördüm. Güzel bir duygu yani, çok güzel bir duygu. Herkese nasip olur inşallah.